Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'dan iyi günler. Ee, bu çekimi arkadaşlar hastanede yapıyorum şu anda. Biliyorsunuz Covid olmuştum. Ee, onuncu günde hastalık hala geçmedi. Bundan dolayı e, mecburen e, hani ciğerlere inmiş rahatsızlık. E, şu anda hastane tedavi görüyorum. Bunun beş altı gün süreceği söylendi ama durumu da belli değil tam. Videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar e, size e, T Y T Türkçe Sivri denemelerin çözümünü, e, çözümlüydü bu denemeler çünkü çözümünü yapacaktım. Ama e, bu rahatsızlığımdan dolayı çözümleri şu anda atamıyorum. En kısa zamanda düzeldiğimde e, bu e, denemelerin e, çözümlerini arkadaşlar sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağım. Bundan dolayı kusura bakmayınız, sizlerden özür diliyorum. Hani e, çünkü kitapta video tamamı video çözümlü diye biz kitabı çıkardık ama <clears throat> e, çözümlerini çünkü haftalık süreç içerisinde e, çekip atacaktım arkadaşlar. Çünkü öyle daha düzgün oluyor, daha düzenli oluyor. Kitap çünkü zaten kitap biter bitmez matbaaya girdi. O yorgunlukla da çekemedim e, şey olarak. Bir de e, kitabın şeyi orijinali gelmesi gerekiyordu ki ona göre kes yapıştır bir hata var mı yok mu o kısımlardan dolayı da e, çekimler sona kaldı. Video çözümleri. Herkes öyle yapıyor zaten bir de. Bir de arkadaşlar kitaba e, T Y T Türkçe Sivri denemelere B K M kitaptan e, ulaşabilirsiniz internet satışından arkadaşlar. E, kaz-, e, kargo ücretsizdir ve kapıda ödeme kolaylığı da var. Çok rahatla Türkiye'nin her yerine gönderiyorlar. E, bundan dolayı kitabıma oradan ulaşabilirsiniz. Tekrardan sizlerden özür diliyorum e, çözümler için. En kısa zamanda iyileşir iyileşmez hemen hızlı bir şekilde çözümlerini yapacağım. Detaylı anlatımım var zaten. Benim çözümlerin tutmasının sebebi üç dört beş dil bilgisinin soru çözümlerini yaptığım için arkadaşlar. Ondan daha kaliteli bütün sözcük anlamını, cümle anlamını, paragrafını tamamen yani Sivri Hoca kalitesinde çözümü görmüş olacaksınız. Allah nasip ederse. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakınız. Tekrardan kusura bakmayınız. Görüşürüz. İyi günler.